Ne oldu? GG Sparta. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle beraber 1.9'u uçmayı bile göstereceğim yani. Kalkan bile var arkadaşlar. Bir dakika, ilk uçmayı göstereyim. En sevdiğim şey. Bakalım hala oluyor mu? <coughs> Oluyor. Tamam. Şimdi arkadaşlar böyle uçalım biz. Şöyle, normal uçuyoruz değil mi? Kanadımız bile açılmıyor. Şimdi G, M, O, D, 0 dediğimiz an kanadımız... Aa, unuttum kanadı açmayı ya. Arkadaşlar speed'le ve ileriye doğru speed'le uçuyoruz. Ya bir dakika arkadaşlar, dondurup tekrar hatta göstereyim. Buraya koyuyorsunuz işte, game mode alayım. Game mode 1. Tamam. Buradan 50 litre diyelim, kalkan bile var. Şimdi aldık. Bunu buraya koyduk. Tamam, şimdi bunu giymek kaldı. Giyindik mi? Artık bir periyiz. Periler uçar. Ve kanadımızı giyindik. Sağ tıkla hemen giyiniyoruz arkadaşlar. Şimdi yüksel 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 yüksel. Ve hadi. Hadi bebe. Arkadaşlar. Hop, kanadı açıldı. Gördüğünüz gibi en sevdiğiniz şey kanatla uçmak. Ve şimdi yavaş yere iniş yapıyoruz. Ama bir şey yapmayı unuttuk. Game mode'dan çıkmadık. Neyse, bir de Game mode'dan çıkalım. Game mode 2. Woohoo! Oo, zıptı çıktı ve böyle de yavaşça yere iniyoruz. Bence güzel bir şey. Şimdi de kalkanı göstereceğim arkadaşlar. Hemen kalkana geçelim. Game mode 1 tabii ki. Tabii ki beni aldım. Buraya kalkan yazın. Kal yazsanız bile çıkar. Oha, sıradan kalıcı iksir. Kalkan. Gördüğünüz gibi burada da kalkan var. Diğer bölümde eğer isterseniz 1.9 nasıl yapılıyor hemen göstereyim arkadaşlar. Şimdi kalkan aldık.
Kalkan ve kanat. İlk şurayı çıkartalım şuradan. Tamam. Şimdi F5'te bakalım. Elimizde kalkan var. Bu en çok creeper'lardan korumak için yani güzel bir şey. Zombilerden falan. Bence bunu yapmamız önemli. Creeper hatta çıkartalım. Creeper bir şey alacağım. Tamam. Game mode 0 alalım. Gördüğünüz gibi normalde hemen ölürüz ama şimdi ölmedik. Çünkü bu kalkan bizi koruyor arkadaşlar. Ve çekelim. Ve gördüğünüz gibi. Evet arkadaşlar, bu videomun da sonuna geldik. Ve sizi seviyorum. Ve ben kısa oldu yani, kısa olduğu için özür dilerim. Zaten daha ne yapabilirim ki? Neyse arkadaşlar. Bye.